Evet arkadaşlar, güzel bir falla karşınızdayım. Hayrınıza ve güzelliklere çıksın. Hıdrellezimizden dolayı da böyle kırmızı bir enerjiyle çektim ki kırmızı uğurdur, kırmızı dileklerin kabulüdür arkadaşlar. Dün de bugün de yapabilirsiniz. Evinizde kırmızı bir ip, gül suyu. Gül suyunun yanında şifalı dediğim gibi Nisan yağmuru. Üçünü aynı şeyde kapta buluşturup içine de kırmızı bilekliği atıp dualarınızı okuyun. Abdestli bir şekilde tabii ki. Bunu bileğinize takın. 7 gün sonra taktıktan sonra toprağa gömün. Dileklerinizin gerçekleştiğini, gerçek olduğunu inanarak yapın ama. Her şey, şu hayattaki her şey şuna inanın. Olumlamayla ve inanarak gerçekleşir. Bazı şeyleri inanarak yapın. İnanmazsanız gerçekleşmeyiz. İlk başta olacağına, yapacağınıza inanın arkadaşlar. Evet canlarım benim. Bana fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana yazabilirsiniz. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bu falım kolektif bir faldır. Her şey güzelliklerle geçsin. Güzel olanları alıp kabul edin. İstemediğiniz kötü yorumlar veya olumsuz etkileri evrene yollayın ki üzerinize çok fazla etki etmesin. Bu hayattaki en önemli şeylerden birisi de olumlamadır ve olumlu düşünmedir. Kendinizi olumlu olmaya, güzel geçmesine ve hayata karşı kodlarsanız emin olun her şey kodladığınız gibi gerçekleşecektir arkadaşlar. Hadi hep beraber hazırsanız falınıza bakalım. Şöyle faldan anlayanlarımız, Hülya Hanım ben de görmek istiyorum falımı diyorsanız fincanımız size doğru arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir şey kaçırmıyorum bakın. Yeter ki siz isteyin, yeter ki siz benden ne istediğinizi bilin arkadaşlar. Canlarım benim. Evet, bakın bir karışıklık yaşıyorsunuz şu an hayatınızda. Bir zorluk yaşıyorsunuz hayatınızda. Bu karışıklık biraz sizi yorsa da yani tatlı bir telaş da görüyorum. Bu tatlı telaş da size karşı belki güzel, belki de böyle bir para geliriniz var. Para gelirinizin tamamlanmasını istiyorsunuz canlarım benim. Bir de şunu söyleyebilirim. Eski sevgiliniz varsa, eski eşiniz, aranızda bir konuşma geçecek. Ama konuşma ciddiyetsizlik. Çok fazla aldırış etmeyin. Çünkü karşınızdaki insan dengesiz. Söylediklerinde ne söylediğini bilmiyor. Bu yüzden paniğe kapılıp da aman bana ne dedi, aman bana şunu dedi deyip kendinizi yorup da işlerinizi, aşkınızı Arap saçına çevirmeyin arkadaşlar. Yani çünkü bu dönem içerisinde işlerinizin çok fazla arttığını görüyorum. Bir yorgunluk görüyorum işlerden, tatlı telaşta diyeyim bu. İnşallah hayırlı güzel paralarınız gelir.
İşleriniz rayına oturmaya başlayacak. Yalnız biraz 2 hafta veya 3 hafta sonra biraz hayatınıza mola verirseniz, hani bu da şey için, sağlığınız için. Çünkü üzerinizde çok fazla yorgunluk ve değişim yaptığınızı görüyorum. Biraz molaya ihtiyacınız var. Bu molayı da verdikten sonra üçlü hafta bakın. Mayıs'ın 3. haftasından sonra hayatınız daha da güzelleşecek. Kafanızı meşgul eden iki şey var arkadaşlar. Bu iki şey size çok büyük dalgalanmalar, sizde çok büyük böyle bir sert tepkiler yaratıyor. Aynı anda bu kafanızdaki iki şey sizi gerçekten çok çok fazlasıyla uğraştırıyor. Ama ne kadar rahatsız ederse etsin sonu çok hayırlı görünüyor. Bunu da söyleyeyim. Bravo yani size. Her şeyi elinizle böyle koymuş gibi yapıyorsunuz, buluyorsunuz. Bu olayı da atlatacaksınız, toparlanacaksınız. Yalnız dikkat etmeniz gereken nokta biraz çabalamanız ve tembel olmamanız. Yani bir şeyin size gelmesini kesinlikle beklemeyin. Siz onun peşinden koşturun veya siz onu elde edin. Bakın iki kişi yanında T harfi olan biriyle böyle koştur koştur bir iş peşinde koşuyorlar. Hani bu iş gerçekten size çok çok iyi gelecek. Çünkü bu aralar enerjinizi böyle boş işlerle, boş şeylerle çok fazla harcamışsınız ve enerjinizi kaybetmişsiniz arkadaşlar. Maddi sorunlar derken, durumlarınız derken böyle yoğun, meşgul bir dönem. Ama ilginç şekilde, böyle pratik bir şekilde olaylarınızı, işlerinizi halledeceksiniz. Yani şu dönem içerisinde bakın başınızı kaşıyacak vaktiniz yok. Çünkü kafanız çok karışık, yerinde duramayan, hareketli, böyle aynı anda sürekli bir şeylerle uğraşan bir insan görüyorum burada ya. Siz makine değilsiniz. Biraz yavaş, biraz yavaş durgunlaşın. Çok hızlı hareket ederseniz, çok fazla oradan oraya zıplarsanız hata yapma olasılığınız çok yüksek olur. Bu yüzden yavaş ve hayırlı bir şekilde ilerleyin arkadaşlar. İşleriniz tıkırında. Yolculuğunuz var. Bakın şurada. Uzun bir yolculuğunuz var. Bu yolculuk güzel bir yolculuk görünüyor. Bereketli bir yolculuk, işle ilgili bir yolculuk. Yalnız bu dönem içerisinde patronunuzla bir konuşma veya bir hareketinden dolayı tartışabilirsiniz. Patron yerine ailenizle de tartışabilirsiniz. Yani size emir vermeye çalışan, sizi emrin altına sokmaya çalışan birileri var. Sizin çok harcadığınızı, sizin çok gezdiğinizi ya da sizin çok fazla böyle boş işlerle uğraştığınızı düşünüyor. Bu kişi dediğim gibi ya aileniz ya patronunuz, dikkat. Onunla bu aralar bir ikili yani sözlü atışmaya girebilirsiniz. Canlarım, çevrenizde bakın Bir misafiriniz var. Bu misafir geliyor. Yalnız bıçak gibi lafları var. Geldikten sonra size çok çok laflar edecek. Ya finansal açıdan böyle her işinize karışmaya çalışıyor. Bir de bu kişi var ya, o kadar ikili oynuyor ki, iki yüzlü birisi ki sizin arkanızdan böyle iş çevirdiğini görüyorum. Faydasız birisi. Yani sözünü tutmuyor. Öyle boş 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 böyle konuşuyor. Sözünü tutmadığını görüyorum. Yani biraz tuhaf giyinimli. Genç. Aynı anda böyle eşrafınızdan öyle işler çeviriyor ki böyle hani giyimi çok farklı. Hani derler ya, değişik tarzda entel dantel. Öyle birisi. Oldukça uzun süredir de böyle sizin arkanızdan çok fazla atıp tutuyor yani. Atıp tuttuğunda kendiniz böyle hissedebilirsiniz. Bu yüzden karşı taraflardan, çevrenizden duyum alıyorsunuz ama sizin arkadaşlarınızla, çevrenizle, ailenizle ortalığı karıştıran bu kişi. Buna çok dikkat edin. Yani bir şeylerle uğraşırken savruluyorsunuz yani. Kafaya çok fazla takıyorsunuz. Elinizde paralar var böyle. O paralar bir iş yapmak istiyorsunuz. Böyle 2'ye 3'e katlamak gibi böyle kısa yoldan para kazanmak istiyorsunuz. Dikkat. Çevrenize dolandırıcı hokkabaz, hop neydi hokkabazlar o kadar çok ki yani sizi elinizdeki paralar gidebilir. Bu yüzden yatırım yaparken, aman bir şeyler oynarken çok dikkat edin. Yani arkanızdan, çevrenizden olup bitenlere dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü elinizdeki bu para sizin bir birikim yaptığınız para. Bu parayla bir evlilik, düğün, böyle bir şeyler planlıyorsunuz. Bu parayı kaptırmayın. Arkadaşlar, çok büyük strese girebilirsiniz. Gelelim evli olanlara. Hülya Hanım, eşimle aram açık. Eşimle aram ailesi yüzünden çok atışıyorum. Ne yapabilirim diyorsunuz. Ama her zaman her zaman da büyük meseleler yok. Hani o kadar meşgul eşiniz, çünkü arkasına dönüp bakmadan çalıştığını görüyorum. Yalnız size biraz fazlasıyla böyle geri plana atmış ya da enerjisini işine çok harcadığı için siz ikinci planda kalmışsınız. Bu yüzden de aşırı derecede kızıyorsunuz. Kıskançlıklarınız da var. Hani meşguliyetinin ilk siz olmasını istiyorsunuz. Çünkü yani statü olarak iyi yerdesiniz. Para olarak tamam, geliriniz gideriniz var. Harcamalarınız da var. Ama siz aşk olarak ya da sevgi olarak yalnız kaldığınızı, çok sevilmediğinizi hissedebilirsiniz. Yani bu düşünceniz Eşinize tuhaf geliyor. Hani ne saçmalıyor gene bu ya da işte sen de bana taktın der gibi tavırları var. Yani insanları böyle bir araya getirmek de istiyorsunuz. Bir kalabalığınız da var. Ama bu duruma gölge düşürüp eşinizle aranızdaki kırgınlık, küslük biraz bu duruma gölge düşürebilir. Yani biraz sizi geri plana atabilir. Çünkü farklı farklı böyle açılardan düşünceleriniz var. Yani genel anlamda önünüzde çok seçenek var. Ama bu seçeneklerde siz eşe kafayı takmışsınız. Eşinizin fırsatları var, böyle kararları var. Ama siz eşinizin bu düğününden dolayı hayatınızda ertelemeler yapıyorsunuz. Yani bu aralar ibadete ya da meditasyona yönelebilirsiniz, olumlamaya yönelebilirsiniz. Çünkü bu karışıklığın hayatınıza giderilmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Kesin kararlar vermeniz gereken durumlar söz konusu arkadaşlar. Çünkü hayallerinizin suya düşmesi, hayallerinizin gerçekleşmemesi, bunun tek suçlu eşinizi suçluyorsunuz siz. Hani birçok fırsatınızın elinize geçtiğini ama aranızdaki iletişim kopukluğunda bir takım sorunlardan dolayı eşinizi çok sorguladığınızı ya da ilişkinizi çok sorguladığınızı görüyorum arkadaşlar. Hani bu yüzden ayrılmayı bile düşünmüşsünüz. Ayrılık aşamasına gelmişsiniz. Hatta yeni aşka yelken açmak istiyorum, bundan bana fayda yok diye düşünüyorsunuz. Yani ilişkinizi çok sorguluyorsunuz aşırı derecede ve sorgularken enerjinizi buna harcadığınız için potansiyel olarak kendinizi böyle yorgun, bitkin düşmüş olabilirsiniz. Yani eski tadınız fazla yok. Eski yaşama sevinciniz, böyle eski durumlarınız fazla yok şu an aranızda. Ama heyecanlanacaksınız. Ne zaman? 3-4 ay sonra bu durumun farkına beraber varacaksınız. Beraber ortak kararlar alabilirsiniz. Ve bu durumun farkına vardıktan sonra hani artık mutlu olacaksınız ama mutlaka bir değişim yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu değişim sizde de olması gerekiyor, eşinizde de olması gerekiyor. Aynı zamanda başkalarından biraz uzaklaşmanız gerekiyor. Başkalarının etkisi altında çok kalıyorsunuz. Onların ilişkisi, onların evliliği, onların hayatı derken siz kendinizi sorguluyorsunuz yani. İstemediğiniz konuşmalar ve istemediğiniz davranışlarda bulunuyorsunuz. Kesinlikle kendinizi başkasıyla kıyaslamayın. Evliliğinizi de kendinizi de. Bazen kavgalarınız var. Bazı şeylerden bıkmışsınız. Manevi bir yolculuğa çıkmak istiyorsunuz. Manevi yolculuk ne derseniz böyle ibadete yönelik bir yolculuğa çıkacaksınız. Dünya işlerinden kendinizi bırakıp dediğim gibi bir ibadete sarılacaksınız siz. İki tane çok güzel yol çıkmış size. Fırsatınız var. İki tane güzel fırsatınız olacak.
Memnun olmadığınız, yani tükendiğiniz hissi yaşıyorsunuz şu an. Memnun olmadığınız bir hayat yaşıyorsunuz, bir hissi var. Bir tükenmişlik sendromu var sizde. İkiye ayrılmışsınız ama çok güzel atınızın kafası çıkmış, muradınız çıkmış. Muradınız Y harfiyle ilgili arkadaşlar. Y harfiyle ilgili ya da T harfiyle ilgili güzel bir muradınız var. Bu muradınız gerçekleşecek. İki vakte kadar. Belki 2 ay, belki 2 yıl ama sonu çok güzel. Hani duygusal anlamda, ruhsal anlamda güzel şeylerin düzeldiğini görüyorum. Bırakmanız gereken bazı huylarınız var. Onları bırakacaksınız. Şu zamanda böyle mantıklı düşüneceksiniz. Çünkü dışarıdan gerçekten çok farklı görünüyorsunuz. Biraz soğuk, biraz itici, kasvetli gibi durabilirsiniz ama içiniz gerçekten çok yumuşak ve çok mülayim. Hani başa çıkmayı kendinizle, hayatla öğrenmişsiniz. Fakat duygularınızı çok bastırmanız sizin için iyi değil arkadaşlar. Yani duygularınızı çok çok fazlasıyla bastırmayın. Çünkü duygularınızı çok fazla bastırırsanız hani sizin için büyük mutlulukların gelmesi biraz zorlaşır. Yani hayal kırıklıkları yaşarsınız. Duygularınızı bastırmayın ki bu duygularınızla böyle karşı kendinizi savunabilirsiniz. Kendinizi böyle üretebilirsiniz ve karşı tarafa anlatabilirsiniz. Yani bu arada böyle üzüntü, kayıplar yaşamışsınız. Yakın bir tanıdığınızı, yakın bir arkadaşınızı veya çok sevdiğiniz birini kaybetmişsiniz. Bu yüzden kederiniz ve umutsuzluğunuz var. Keşke onunla daha çok vakit geçirseydim, keşke onunla daha çok zaman geçirseydim diye bir pişmanlığınız var. Yani bir yalnızlık duygusu var şu an. Boşanmak istiyorsunuz. Eşinizle problemleri olan bir ayrılık istiyorsunuz. Çünkü sizi çok hayal kırıklığına uğratmış ama bir boşanma görmüyorum ben. Aradaki meseleleri konuşacaksınız ya da belli bir saatten sonra bakın çünkü çok güzel bir deniz kızınız çıkmış. Yani üzüntünüzü, her şeyinizi hayatınızdan silip atacaksınız, çöküntünüzü. Yaşadığınız olaylar gerçekten sizi güçlendirmiş. Hissiyatınız güçlenmiş. Aynı zamanda hayatınızda yaşadığınız şehri veya yaşadığınız evi terk edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kısa bir süre. Yani bazı planlarınız var. Bu planları soyut anlamda yerine getirmek istiyorsunuz ama olumlu bir mesaj var. Bu yaşadıklarınızda da hiçbir zaman pişman olmayın. Ben hata yaptım demeyin. Ben ders aldım deyin. Yani ders aldım derseniz daha güçlü, daha olumlu olursunuz. Çünkü ders alacaksınız.
Hayatınızın olumsuz yönlerini değil, artık hayatın size verdiği mesajları gündeme getireceksiniz arkadaşlar. Bakın çünkü burada bir okul meseleniz var. Bir okul meselesi veya bir dava veya bir mahkeme, biraz hayal kırıklığına uğramışsınız. Şurada gelen bir paralar var ama bu paralar ertelenmiş şu an. Gelecek olan para erteleme bittikten, geçtikten sonra yaklaşık bir ay sonra veya bir yıl içinde gelecek bir para. Alacaklarınız var. Yeni bir hayat, yeni bir ev isminde veya soy isminde bakın. E harfi, L harfi, C harfi olan kişiler sıkıntıları var. Bu harfteki olanlar kendilerine çok çok dikkat etsinler. Evet canlarım, benim falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana bakım yaptırmak isteyen, fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Sizleri